Biraz havayı kaldır iğneyi, göremezsin. Işığa tut. Hı.
Geç. Şimdi.
Ucunu ıslat biraz.
Buraya ıslatmayacağım.
Islatınca daha iyi geçiyor. Bir de bana yaşlısın diyorsun. Sen takamıyorsun diyorsun. Bak. Sen de takamıyorsun.
Ben çünkü bebeğim.
Bebek değilsin. Sen çocuksun.
Daha bilmiyorum ben. Bu ne?
Yukarı kaldır. Aşağıda yapamazsın.
Bu delik ne yapıyor?
Delikten geçireceksin işte.
Evet, tamam.
Yukarı kaldırsana iğneyi. Çok aşağı eğdin. Göremezsin öyle.
Dur. Ama neden beni çekiyorsun?
<laughs> Başarabilecek misin diye bakıyorum. Ben başaramamıştım. Sen başaracak mısın diye. Hadi şımarmadan tak ya. İşim var benim. Dikmeliyim.
Diktim. Ama bak gördün mü, ben artık yaşlanıyorum.
<laughs> Ucundan tut biraz daha, ucundan tut. Çok uzun tutuyorsun. İpi ucundan tut. Azıcık da ıslat ipi. <clears throat> Başardın mı yoksa?
Yoksa sana. Neden gülüyorsun?
Başaramadığın için. Bana diyordun ki sen yaşlısın, takamıyorsun diyordun.
Takacağım.
Çok zormuş, gördün mü?
Yok, sen yap.
<laughs> Zor mu?